Peki Fikriye hiç duracak mı acaba? Şimdi Mustafa'nın uğradığı saldırıyı fırsata çevirip Figen'i Mustafa'nın üstüne salıyor. Öbür yandan Deniz ve Ece'yi ezmeye çalışıyor ama Mirat varken zor o iş. Yani az ötede kötülük yap.
Ama bir şey söyleyeceğim. Deniz gerçekten duru bir deniz gibi değil mi? Mütevazi, iyi niyetli. O ne kadar iyiyse Fikriye bir o kadar kötü. Yine ortalığı karıştıracak gibi. Bekliyoruz.
Mustafa'nın saldırısından sonra Figen durur mu? Hele ki Figen'i Fikriye doldurursa Figen Mustafa'nın peşini bırakmayacak. Her ne olursa olsun Mustafa'nın yakasından düşmeyecek.
Fikriye var ya tam bir şeytan. Figen'i Mustafa'nın üstüne salmaya çalışıyor. Onun dışında Deniz ve Ece'yi de ezmeye çalışıyor. Ama beceremeyecek. Yani bence öyle, bilmiyorum.
Duru bir denizsindir saf ve temiz. Hani yukarıdan baktığında dibinde ne olduğunu görebileceğimiz. Keşfederler, kullanırlar seni defalarca. Kirlenir misin diye hiç düşünmeden, dikkat etmeden. Suyun bulanır sonra bakmaz yüzüne kimse bir daha.